Selam, Tazelen serisine hoş geldin. Bu seride vücuttaki mevcut enerjiyi açığa çıkarmak için bilinçli ve oyunsu hareketi kullanacağız. Zaman zaman da hareketsizlik ve sessizlik içinde dinleniyor olacağız. Ee, serinin derslerini teker teker uygulayabileceğin gibi aynı zamanda birleştirebilirsin. İhtiyacın olan tek şey rahat hareket edebileceğin bir alan. Eğer hazırsan başlayalım. Hadi gel şöyle ayaklarının üzerine. Yere önce bir köklen, yeri bir hisset. İstersen ayak parmak uçlarının üzerine kalk, in birkaç defa. Şöyle vücudunun dengede olduğunu hissettiğin, dizlerini, omuzlarını çok kasmadığın bir noktaya yerleş. Hatta kuyruk sokumunu da çok hafif içeriye doğru toparla. Burundan derin bir nefes al. Ağızdan rahatça bırak. Ellerini al şöyle gözlerinin önüne. Parmak uçlarını iyice sık ve başla kaburgalarının bittiği noktalara vurmaya. Ve burundan dolan nefesler ağızdan boşalmayı sürdürsün. Bir kez daha. Ve parmak uçlarını bu sefer göğüs kafesinin merkezine doğru al. Burundan dolsun nefesler. Ağızdan bırak. İki kez daha dolsun. Rahatça bırak. Son kez. Ve şimdi parmak uçların bu elmacık kemiklerinin altına doğru yerleşsin. Aynı şekilde yavaş yavaş vuruyorsun yüzüne. Burundan doluyor nefesler, ağızdan boşalıyor. Toplamda üç defa. Son kez. Ve yavaşça bırak. Avuç içlerin bu sefer birbirine sürtünsün. Ve sıcaklık yarattığın ellerini şimdi gözlerinin etrafına masaj yapmak için kullan. Daireler çiziyoruz beraber. Birkaç defa. Oh. Bastıra bastıra.
Oh, hadi tekrardan sürt ellerini birbirine. Bu sefer burun hattında yukarı aşağı inip çıkacağız. Nefes almayı sürdür. Dilediğin gibi. Ve elleri bırak bu sefer. Dilinle beş defa sağa, beş defa da sola daireler çiz. Yine ağzının içine bastıra bastıra. Hmm. Diğer tarafa. Canlandıran bir nefes alıp verebilirsin tekrardan. Birazcık da şöyle parmak uçlarını başının içine iyice bastıra bastıra. Tara saçlarını, başını. Ah. Ve sonra ellerin düşer düşmez iki yana. Başla tek elini, tek el bileğini titretmeye. Keyif aldığın ölçüde, yumuşak, kendi tarzında, ileri geri, aşağı yukarı, sağa sola. Ve iyiyse elin, dirseğini de ekle şimdi. Böyle birazcık çamaşır silkeler gibi. Hmm. Hadi birazcık omzunu da kat. Böyle hafif daireler çiziyor da olabilirsin. Hmm. Yine aşağı yukarı farklı yönleri deneyimle. Oo, birazcık da şöyle. Sallansın bütün kolun. Eğer hissediyorsan rahatça daireler çizebileceğini, ileriye geri birkaç dairede çizebilirsin. İyice ağırlığını bırakmaya çalış. Ve sonra düşür sağ kolunu. Şöyle bir kapansın gözlerin. Hisset bir kolun diğerinden farkını. Yine temizleyen bir nefes dolsun burnundan. Bırak ağızdan yavaşça. Ve hemen diğer elinle devam et. Açılır açılmaz gözlerin. Önce bilek. Aşağı yukarı, ileri geri, sağa sola. Dizlerin gevşek bir yandan, bacaklarının arası açık kalmayı sürdürsün. Hmm. Ve sonra dirseğin de katılsın hadi bu oyunun içine. Hmm, belki hiç denemediğin yönler vardır.
Rahatsa tüm kolun, omuzu da silkelemeye başla. Keyif aldığın ölçüde farklı yönler dene, farklı açılar. Ve sonra ağırlığını iyice yere bıraktığın kolunu savurmaya başla. İleri geri. Rahatsa kolun birazcık da kaldır, daireler çiz. İleriye doğru, geriye doğru. Ve yavaşlata yavaşlata hareketini. Gel tekrardan merkezine. Burundan derin bir nefes al. Ağızdan bırak. Aynen. Şimdi bu titreşimi birazcık da böyle sırta, göğse taşıyalım seninle. Kürek kemiklerinin arasını kaşır gibi aşağı yukarı hareketlendir. Birazcık omuzlarını ileriye geriye salla. Kollarını kaldır yukarıya. Ve o kaktüse gelsin o kolların, havalanan kolların. Dizlerin bir tık daha bükülsün. Birazcık da şöyle sağa sola savur kendini. Nefeslerin akmayı sürdürüyor. Hafif yaylanıyorsun dizlerde. Ah. Oh. Hisset kaburgaların nasıl açılıyor, nasıl genişliyor. Ve yine böyle yavaşlaya yavaşlaya. Oh. Gel yerleş merkezine. Ayaklarını istersen bir tık içeriye al ve hisset. Üst bedenin alt bedenden farkını, yarattığın akışları, titreşimleri fark et. Temizleyen bir nefes burundan dolsun. Ağızdan bırak. Şimdi hafif böyle o titreşimi kalçalara da taşı, sağa sola. Hatta bu parklarda üzerine çıktığımız plakalar var ya, onları hayal et. Ama ellerin de birazcık hareketlensin seninle. Sanki böyle bir halatı karnına toplarmış gibi. Hop hop hop, kolların da hareket etsin. Popo sağa sola sallanırken Ve sonra birazcık daha hızlan. Ve bir anda elleri sabitleyip ha nefesiyle bacakları titretmeye başlayalım seninle. Hop, çek, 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 hızlı hızlı ve sabitle elleri. Ha, ha, ha. Alt bedeni iyice gevşet. Oh. Şöyle bir durup yine fark et. Hareketi, titreşimleri. Ve tekrar yapalım bu hareketi seninle. Başla halatı karnına toplamaya, kalçalarını sağa sola sallamaya. Topla, topla, topla. Birazcık daha hızını arttırabilirsin ya da yumuşak yapıyor olabilirsin. Ne iyi geliyorsa sana şu an. Ve topladıktan sonra içeriye. Sabitle kolları. Ha derken salla, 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 titret bedeni. Ha. Son bir kez daha yapalım aynı hareketi. Hiç vakit kaybetme. Toparla, toparla, toparla halatı. Ha. Hızlan, hızlan, hızlan. Ayakların sabit. Kollar da sabitlensin. Ha. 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 Yap. Hisset bir nefes. Ha. Ve sonra ayaklarının altını da birazcık canlandıralım diye, bacaklarını da birazcık canlandıralım diye bacakları şöyle sallamaya başlayalım seninle. Eğer ihtiyacın varsa duvardan ya da bir sandalyeden destek alabilirsin. İhtiyacın yoksa dengen her kaybolduğunda bir bacaktan diğerine geçebilirsin. Hatta birazcık şöyle sıçrar gibi de bir o bacağı, bir o bacağı savurabilirsin. Ve hadi şimdi bütün bedeni gevşek bırakabiliyor musun? Birazcık hoplayıp oynayabiliyor musun? Kollarını savurabiliyor musun? Ağzı açıp nefesi rahat, akışında bırakıp olduğun yerde dans et, salla, titre. Bir on beş saniye daha kadar belki.
Ve yavaşlamaya başla. Yine bir anda kesilmesin hareket. Ah. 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 Yavaşlaya yavaşlaya gel, sabitlen merkezinde. Gözlemle bedeni, kalp atışlarını, kan dolaşımını, yarattığın canlılığı ve tekrar temizleyen bir nefes. Burundan dolup ağızdan boşalsın. Gözlerini istediğin zaman arala. Bu pratiği benimle paylaştığın için teşekkürler. Serinin diğer derslerinde görüşmek üzere.